Çantanızdaki o ağır powerbanklerle vedalaşmaya hazır mısınız? Çünkü Honor'dan powerbank üreticilerini iflas ettirecek, onları resmen işsiz bırakacak bir telefon geliyor. Honor, ürün yelpazesini genişletmek için çalışmalarına tam gaz devam ediyor. Bir Çinli marka bu kapsamda çok yakında X80 modelini kullanıcıların beğenisine sunacak. Son raporlar akıllı telefonun tanıtım öncesi çok önemli bir eşiği aştığını ve üretim bandına girmeye hazır olduğunu gözler önüne seriyor. Honor x80, Çin Kalite Sertifikası yani CQC veri tabanında 2025 0109 158 30460 numarasıyla resmi onayı aldı. Bu gelişme akıllı telefonun tam 10.000 mAh kapasitesinde bir bataryayla geleceğini doğruluyor. Yanlış duymadınız, 10.000 mAh. Bilindiği üzere bu cihazın selefi olan modelde 8300 mAh'lik bir pil kullanılmıştı ve o bile günlerce gidiyordu. Bu da yeni üründe çok önemli, hatta devrim niteliğinde bir iyileştirme olacağı anlamına geliyor. Sertifika ayrıca modelin 5G desteğine sahip olacağını da doğruluyor. Yani hem şarjınız bitmeyecek hem de internette hızlıca sörf yapabileceksiniz. Fakat maalesef işlemci ve ekran gibi kritik teknik özellikleri şu an için belli değil. Honor bu detayları sır gibi saklıyor. Ancak selefini, yani bir önceki modeli göz önüne aldığımızda bu cihazın da fiyat performans odaklı bir yapıda olacağını, yani cebimizi çok yakmayacağını tahmin edebiliriz. Düşünsenize, bir telefon alıyorsunuz ve şarj aletini evde unutsanız bile umurunuzda olmuyor. Kamp yaparken, uzun yolculuklarda veya elektrik kesintilerinde 10.000 mAh'lik bir güç kaynağı cebinizde duruyor. Bu, modern akıllı telefonlarda görmeye hiç alışık olmadığımız bir kapasite. Honor'ın bu hamlesi sektördeki diğer markaları da daha büyük bataryalar koymaya zorlayabilir. Şimdilik gözümüz kulağımız Honor'dan gelecek resmi tanıtım tarihinde. Eğer pil ömrü sizin kırmızı çizginizse bu telefonu mutlaka takip listenize alın derim. Gelişmeler oldukça size aktarmaya devam edeceğim. Ama şimdilik görünen o ki priz arama devri bu telefonla kapanabilir.